Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim yine iş başına geçti. Şöyle muazzamın ötesinde bir tane kaplan dolapçı. Yan çatıya indirdik arkadaşlar.
Gel.
Vay İbo.
Gel gel gel.
Dolapçı dedin, dolapçı dedin, en sonunda indirdin ha.
Gel.
Dönüyor değil mi İbo? He?
Dönüyor dönüyor.
Kardeş ne diyor bu işe?
Vallahi inşallah yakalayacağız, ne diyeyim. Bir şey diyemiyorum şu an.
Bir şey diyemiyoruz. Şu anda kendimizi İbrahim yine kilitlenmiş. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Vallahi kilit olmuş şu anda.
Gel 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 gel.
Gelir o, gelir İbo, gelir o. Gelir o.
İbo taksiyi bıraktı, kuş yakalamaya geldi arkadaşlar.
Evet, taksicimiz iş başında.
<laughs>
<laughs>
Gel gel. Yemi de görüyor aslında da niye gelmiyor hayret.
Gelir İbo, dur sakin ol, gelecek o. Bırak kuşları sen oynatma, o kendi kendine gelecek. Gel, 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 gel. Aman koyayım, martıdan korkuyor bak, görüyor musun? Son anda fark ettin ha İbo.
Ben dedim dolapçı geliyor abi. Erdinç de Yavuz diyor.
Erdiç ne diyor? <laughs> Yavuz geldi diyor. Yok, kuşları fazla paniklettirme bence, ben dinliyorsan.
Aa, hiçbir şey yapmıyor.
Ha? O kuş kendi kendine gelip buranın üstüne inecek ya. Harbi ya, gerçekten bayağıdır martılardan korkuyor ha.
Evet.
Ha? Gel, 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 gel.
Vur kepçe abi.
Aç.
Bak gördün mü bak.
Açıktan ölürse.
Sakinleşti mi? Şey, orada da yem var ya. İbo durun bak, hareket yapıyorsunuz kuş her an. Bak bak. Oğlum seni oradan alabilirim ben ha. Seni oradan her türlü alırım. İbo dur. Sen kepçe mi aldın eline? <laughs> Manyağa bak. Dur oğlum dur ya. Dur sakin, zevk yapıyoruz burada ya.
Versene yem oradan biraz. Ver oradan.
Zevk yapıyoruz. Bırak, buraya gelecek zaten İbo.
Evet.
Gözünü seveyim, dur bir hareket yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Dur ya. Hoppala. Hoppala. Zevk yapıyoruz ulan. Dur İbo, vallahi kaçırırsın. Kaçırırsın diyorum ben sana ya. Evet.
Şimdi daha iyi oldu.
Hayır. Alamazsın. Kuş kafasını gömmemiş ki.
Ha. Gel, benim var.
Al elindekini al.
Gel, gel, gel.
Evet, İbrahim bayağı yaşlanmış belli oldu. Değil mi? He İbo?
Aynen. Martıdan korkuyor ki hayvan. Gel. Gel, gel.
Martıdan mı korkuyor?
Gel, gel, gel.
O kuş gidecek kuş değil ya. Ya gel buraya, sen buraya bir gel. Buraya bir gel, bir rahat bırakın kuşu. Gel abi, o kuş bizim ya. Gidecek kuş olsa zaten ben şu anda onu Tarumar etmiştim yani. Rahat olun siz. Gel buraya, sen gel buraya, o kuş kendi kendine yiyecek o kuş. Yerini buldu yani, anladın mı? Kümesini buldu.
Arap başka buradaymış sen.
Yok ya, çolak olan nereden çıktı oradan ya? Nereden çıkardınız siz?
Evet.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. Aksiyon İbrahim yine kilitlenmiş. Erdinç. Erdinç askıya alınmış. Bekliyor şu anda. Gel gel. Gidecek yeri yok onun zaten ya. İnecek o kuş ya. Hiç kuşları oynatma o kuş. Kendi kendine bir şey olsun, bıraksın kuşları. Bırak şimdi kendi kendine bak.
Niye ya?
He?
Ya.
Yatmaz abicim. Bırak sen. He. Bırak o kuş kendi kendine atacak şimdi aşağı. Bak izle.
Zaten alabilirim istersen.
Sen alabilir misin? Vay amına koyayım. Vay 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 vay. Ya bunları kaçakçı olmuş, benim haberim yok. <laughs> Oğlum siz emekliye ayrıldınız. İbrahim. Ne diyorsun İbrahim? He? Yaşlanmışsın değil mi İbrahim?
İbo'nun aklı şu an
Hamlanmışım diyor abi diyor. Bayağıdır yakalayamadım ya diyor. Ha, bak İbrahim yerine geçti şu anda.
kepçeyi uç.
Ver şu kepçeyi.
Yo, oraya şey yapma. Kuşlar gelsin ki oraya.
Ben yemleyeyim, sen vur.
At şunu oraya ya.
İbo. İbo sen eline yem al. İbo sen eline yem al. Tamam dur. Tamam İbo bak çevirdi kendini.
Ben de şimdi.
<laughs> Öldürdü ya kuşu. <laughs> Kuşu öldürdü arkadaşlar. Vallahi var ya, o nasıl bir kepçe vuruş ya İbo. Kepçeyi kıracaktır oğlum neredeyse ya. İyi ki kafasına falan gelmedi ha. Kafasına gelseydi vallahi gitmişti.
Ne olduğuna şaşıracak.
Evet İbrahim yine şovunu yaptı arkadaşlar. Yani normalde Erdinç bile o işi yapardı ha İbo.
Onu alır. Aras bile yakalardı öyle.
Değil mi?
Tabii değil mi?
Basit tam yerindeydi. İbrahim dedi abi çatı küçük olsun dedi. Tam boyuma göre olsun ki kafasına vurduğum gibi alayım dedi.
Sana bir söyleyeyim mi? Yaboz bildiğin yaboz ha. Burada sakin duruyor da bildiğin yaboz içine giriyor. İyice. Tuttukça içine giriyor.
Allah Allah.
Vallahi yok.
Sakin duruyordu ama.
Yok yok baksana.
Evet arkadaşlar bugün Erdinç baskıyı kaçırdı. Arap baskısını kaçırdı. 300 milyon almıştı. Onu da kaçırdı sağ olsun.
Dişi.
Yapacak bir şey yok.
Dişi mi?
Dişi dişi.
Yok. Çok büyük ya.
Garanti dişi hem de. Tamam dişi abi.
Allah Allah.
Dişi abi kuş görmüyor musun?
Vay be.
Bildiğin dişi.
Sparta, Sparta.
İbrahim dişi. İbrahim dişi diyor. Isparta kuşu diyor arkadaşlar. Bantla bantla İbo bantla. Bantla onu. Evet yeni kümesine hayırlı olsun arkadaşlar.
Güzel bir dişi hem de.
Evet çok güzel bir dişiymiş arkadaşlar. İbrahim öyle söylüyor. Dişi diyor ama erkeğe benzettim ben biraz. Büyük çünkü.
Dişi dişi garanti hem de. %1 milyon ötesi hem de.
İbrahim %1 milyon dediyse sıkıntı yok. Evet.
Şu Bursa içeri girmiş.
Geç lan içeri. Evet hanemize hayırlı olsun.
Kaçak daha var abi.
İbrahim şimdi onu bantlayacak. Tıraşlayacak. Ameliyat edecek. Bir şeyler yapacak arkadaşlar.
Var.
Kuşa. O alttan alttan gidiyor Mardin Mardin ya.
Evet. Nereye gidiyor ya?
Bak camiye çıktı bak döndü. Çıkart kuşları. Bak geliyor.
Evet şova başladılar arkadaşlar. Burada da bir Mardin uçuyor. İbo geliyor ha.
Kaçacağız mı yukarı?
Vallahi o gelir ha kuş bak. Mavi Mardin ha İbo.
Nerede?
Ha burada tipçinin üstünde bak çat çat atıyor. Oha gidiyor ya. Gitti gitti İbrahim. Baksana. Turuncu binanın orada gidiyor.
Burada ya abi kuş.
Yok oğlum o değil ya.
Gelen ne?
O geleni bilmiyorum da. O gelen posta herhalde de o gitti.
Yok değil abi. Posta falan değil o kuş ya.
He?
Posta değil o kuş.
Posta değil mi?
Yok.
O da mı Mardin? Postaya benziyor İbo.
Yok değil abi.
Ulan bugün kuşlar hiç selam vermiyor ya. He? Erdinç onu çıkar da İbo onu bantlasın ya. Yavuz. Öldürmeden kuşları çıkart Erdinç bak. Geçen de araba öldürdün, çiğnedin anasını satayım kuşu mahvettin ya.
Allah razı olsun abi.
He, Allah senden de razı olsun.
Abi.
Bundan sonra bir tane kuş öldürdüğünü duyarsam seni geberteceğim anasını satayım. Öldü mü?
Yaşıyorlar ya.
Ölmedi değil mi? Ulan kuşu çiğnemiş. İbo şunu bir ameliyat etsene. Bantlasana abicim.
O çikolata Mardin nereden geldi?
Evet uçurmadan kaçıralım.
İçeride çikolata Mardin var.
Oğlum yakaladılar ya Yavuzların arasında.
Sana söyledik ya Yavuz'un arasında yakaladık diye.
Hangi Yavuz'u?
Vay sen var ya.
Çikolata Mardin.
Çatıda senin hangi kuşu?
Erdinç sana söylemedik mi ya?
Yok abi.
Oğlum nereden bakmıyorsun ya?
Nasıl yok ya?
Sen bak ben.
Ne bileyim 3 tane kanadını tutmuşsun bana veriyorsun.
Hangi Yavuzların orada?
Ali Gil'in orada, Birlik İnşaat'ın orada yakaladık işte.
Aa.
Tabii.
Ondan bahsediyor ya oğlum zaten.
Kuşu getirdim, dükkana koydum.
Ya ona bak.
Dükkanın deliğinden kaçtı, geri gitti. Birlik İnşaat'tan, Birlik İnşaat'tan geri gittim, aldım geldim. Sabahtan beri anlattığım olay o değil mi Erdinç? Demedim mi adam kuşu istedi, geri aldı, geri verdi falan fistan yaptı.
Ya.
Derdin seni dinlemiyor.
Dinliyor da kafası başka yerde anasını satayım.
Çikolata bastane.
Kuş dişi ya. Hem de garanti dişi abi.
Dişi mi?
Güzel bir dişi.
Erdinç kuşu öldürmeden getirsene bu çikolatayı.
Çikolata
Evet, yeni kümesine hayırlı olsun.
Ulan telefonu ekranı karanlık mı çekiyor ya? Kamerası buharlaşmış ya. Geç oğlum geç kümesine geç geç. He geç. Şimdi Mardin'imiz de geldi mi tamam bu iş. Evet arkadaşlar. Geçen gün Birlik İnşaat'ta Yavuzların arasından aldım kuşu. Tam bir Terminator arkadaşlar. Terminator. Vallahi Terminator. 3 gün boyunca uğraştım. Bu karı kışı yedim. Soğuğu, yağmuru yedim. Kuşu yakaladım. At Erdinç şunu içeriye. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İbrahim son bir şey söyle oğlum. Adamlar seni özlemişler bak. İbrahim olmadığı için diyor ki videoyu fazla izleyemiyoruz diyor.
Herkes kendisine.
Söyle bakalım.
Herkes Allah'a emanet.
Herkes alır. Erdinç.
Bol kaçaklar dilerim bugün herkese.
Allah'a emanet olun.